Sevgili dostlar, yepyeni bir video ile birlikte tekrardan sizlerleyiz. İki haftalık yaklaşık bir süreç geçti. Bu süre zarfında yeni video koyamadık. Bir hastalık geçirmiştim. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. O yüzden videolara artık devam edeceğiz arkadaşlar. Bu süre zarfında gelişmeye devam ettik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni levelimiz on, on levele ulaştık. Bazı farmlar yaptık, para biriktirdik. Envanterde de gördüğünüz gibi. Dostlarım, YouTube kanalımız şu an ilk hedefimiz olan beş yüz aboneyi geçti. Bu süre zarfında bizlere destek veren, videolarımızı beğenen, yorumlayan, kanala abone olan herkese çok teşekkür ederiz. İlginiz için teşekkür ediyoruz. İlginizin devamını sizlerden yine rica ediyoruz. Destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Arkadaşlar çarımızı çok büyük bir şekilde değiştirdik aslında. Çok fazla değişiklikler oldu. Silahımız değişti, petimiz değişti, yeni bir pet geldi. Zırh değiştirdik. Onun dışında bakıyorum şöyle neler değişti diye. Yeni ayakkabı aldık kendimize bir tane. Başka var mı gözüme çarpan bakıyorum. Galiba yok. Şimdilik bunlar zannediyorum ki. Birçok değişiklikler oldu yani. Bunları söylemek istedim. Bunları tabi videoda da göreceğiz bazılarını. Karakter kasımı yaptık. Yeni çarlarımızı kastık. Bunlarla da başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Dostlarım, daha önceki videolardan zırhımı biliyorsunuz. Artı on iki bir zırhım vardı. Ee, yaklaşık beş gün civarı bir oyuna ara verdim hastalığımdan dolayı. Bu süre zarfında, e, oynamadığım süre zarfında da kendi artı on iki soylu zırhımı pazara atmıştım. Ort direniş canavarlı zırhımdı. Efsunları falan gayet güzeldi. Bu süre zarfında dokuz yüz won gibi bir fiyata zırhımızı sattık. Daha sonradan benim temel amacım zaten beceri canavarla bir zırha geçmekti. Bu süre zarfında e, gelen parayla birlikte yılan, e, beceri canavarlı bir yılan zırhı aradım ama hem efsunları hem de özellikleri olarak e, istediğim gibi bir şey bulamayınca pazardan kendim e, çekip efsunladım. Şimdi şurada size yaptığım zırhı göstereyim. Beceri canavarlı iki K E P on beş şimşekli, yanında da yelpaze on beş gibi önemli bir efsun var. Nispeten bu e, anahtarı farmı gibi şamanların olduğu yerde önemli bir efsun olduğunu düşünüyorum. Böyle bir zırh geldi. Bu zırhı bastığım sırada e, pazarda şöyle bir zırh buldum. Soylu saf yılan mantosu. Beceri yine canavarlı. Bizimkinden farkı şöyle bir farkı var. E, yirmi büyü hızı, on şimşek gibi hazır efsunları vardı. Bizim aradığımız yine on beş e, yelpaze savunması var. Güzel bir efsun yansıtması var. Ve altı yedisinde de büyülü saldırı değeri elli ve üç zehre karşı koyma efsunu var. Bu efsunlar benim hoşuma gittiği için kendim zırhı basmama rağmen bu zırhı aldım. O zırhımı, o zırhımı pazara atıp bu zırhı kullanmaya başladım. Şu anki artı dokuz seviyesi bizim için yeterli değil. Benim temel amacım aslında e, artı on beş bir zırh takmak ama Şu anki mevcut durumda e, şu, bu parayla birlikte yapamadık. Balator'un piyasaya girmesiyle birlikte fiyatlar çok arttı arkadaşlar. Belki oyuna devam etmeyen ya da aktif olarak oyunu oynamayan arkadaşlarımız varsa eski piyasa gibi değil. Eskiden yüz liraya aldığın şeyi şu an üç yüz liraya neredeyse alamıyorsun. Bu, bu sürede bizi birazcık olumsuz etkiledi açıkçası, açıkçası. Çünkü biz daha gelişimimizi tam sağlayamadığımız için. Ama sorun yok. E, sattığımız şeylerin de fiyatları arttı. Türkiye'de zaten enflasyona e, alışkındık. Şimdi oyunda da aynı şekilde bir enflasyon oluştu. Böyle bir açıklama yapmak istedim size. Yeni bir zırhla devam ediyoruz. Arkadaşlar aynı şekilde nasıl zırhımızı değiştirdiysek silahımızı da değiştirdik. Silahımızı da artık soylu kıyanet çan kullanıyoruz. Daha önceden çok güzel bir yelpazemiz vardı. Elpa, e, ye, bizim yelpazemize göre yine efsunları aşağı yukarı aynı denilebilir. Şuradan hemen göstereyim. Bunu zaten pazara attık. dokuz yüz on won'a koyduk. E, yirmi büyü hızı, on iki zeka, on delici, elli büyülü S T R'si vardı. Buradan tek farkı büyü hızım biraz daha düşük arkadaşlar. Büyü hızını yirmiye, zekayı on ikiye böyle bulmak kolay değil arkadaşlar. Tam efsunlar özellikle serverlarda bulunmuyor. Bu kıyanet çanımızda da on delici, on bayılma var. Bunu biraz hem at üzerinden farm yapabilmek için hem de e, kritikçi şaman olduğum için bu, biliyorsunuz kritikçi şamanlarda arkadaşlar çan bonusu var. Bu çan bonusu kullanmak amaçlı e, buna geçtik.
Bakın skill'ler.
Bu iki silahın karşılaşmasına yönelik biraz video aldım. Bu videoları izleyelim ve aradaki farkı performans olarak değerlendirelim. Siz de yorumlara hangisini kullanmak istediğinizi, hangisini kullanmak daha iyi olur diye bize fikirlerinizi sunabilirsiniz arkadaşlar.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
How's it supposed to feel?
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Uh. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Oh. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. Back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Uh. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Oh. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see.
Dostlar, iki silah arasındaki farkı bu şekilde sizlere gösterebilirim. Eğer ki bu iki silah arasında siz de şaman olarak arada kaldıysanız bu videolara dayanarak ikisinden birini seçebilirsiniz. Eğer e, kritikçiyseniz çan kullanmanız, eğer e, iyileştirmeciyseniz yelpaze kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. Bunu unutmayınız. Dostlar, ben tam e, sizlere video çekerken başıma bir olay geldi. Bu olayı da sizlerle paylaşmak istiyorum açıkçası. Sizin fikrinizi de öğrenmek istiyorum. Şimdi e, biliyorsunuz burada A F K farmı yapıyoruz. Zaten videoya da tam koyuyordum. Video arasında arkadaş denk geldi. Doğu Bey isimli arkadaşımız yanımıza gelmiş. Sanırsam yanıma bıraktı. Son zamanlarda özellikle aura farmında çok rastladığım bir olay. Bu konuyu sizler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Acaba ben mi yanlış düşünüyorum diye sizlere sormak istiyorum. Yani aura farmına bırakıyoruz burada. Genelde e, bilgisayarın başında olmadığımız zamanlar oluyor. Geldiğim zaman bir bakıyorum ki mesela yanıma biri gelmiş. Özellikle bizim ülkeden. E, genelde ben arkadaşlara galiba yer verdiğim için, onlarla tartışmaya girmediğim için sürekli başıma gelmeye başladığı için can sıkıntısı bir durum. Arkadaş geliyor yanımıza koyuyor. Burada yanımızda olan arkadaş için bunu söylemiyorum. Bak bir sürü başka isim de var. İsimlerini de vermek istemiyorum. Yani eğer başka bir yerde boş yer varsa, başka bir C'de boş yer varsa neden oraya bırakmak yerine acaba yanımıza geliyorlar? Sizce bu durum normal mi? Hani bir savaş oyunu oynuyoruz. Doğru, herkesin bir hedefi amacı var. Ama yani bu kadar da duyarsız mı olmak gerekiyor? Emin olamadım çok açıkçası. Sizin fikrinizi merak ediyorum. Yani son zamanlarda sıklıkla karşıma gelen, başımıza gelen bir olay. Yani genellikle bunu yapan kişiler bizlerden daha fazla hasar vuruyor. Yani benim burada kasamayacağım, onunla birlikte kasarsam dropları o aladığını düşünerek bunu yapıyor zaten. Yani ben çok çok güçlü olsam burada buna hiç slot bırakmasam böyle bir şey yapmayacak arkadaş ama.
Yani farklı bir yere de gitmeyi tercih edebilir. Özellikle şimdi göstermek istemiyorum ama böyle durumlarda ben C H atıyorum mesela. Atıyorum şu an C H alttayım. C H beş boş mesela. Arkadaş C H beş C H atma gereksinimi hissetmeden direkt benim yanımda kase atarak bana bir rahatsızlık veriyor. Bu konuda sizin düşünceniz ne? Normal mi? Böyle bir şey başınıza gelmesini ister misiniz? Ya da siz de yapıyor musunuz? Ya da farklı düşünceler var mı? Bir savaş oyunu herkes her istediğini yapabilir mi? Genel düşünceniz ne bu konuda? Onu da merak ediyorum açıkçası. Yorumlara yazın lütfen. Daha önceden yanıma eksi eklemek istiyorum. Daha önceden yanıma bırakan arkadaşımın da ismi gelemem. Söylemek istememiştim. Ben gelemem diye buradan bildiriyor. Dediğim gibi yorumu size bırakıyorum. Kamuoyunun takdirine bırakıyorum bu olay karşısında. Ne dersiniz? Dostlar bizim kullandığımız yüz beş level bir e, meley petimiz vardı. Bu meley pete üç tane pet efsunlamamız var. Bir pet efsunlama atalım. Neler geliyor bakalım. Bir de e, yine aynı şekilde bir meley pet için arkadaşımızla görüştük. Yeni bir meley pet almak istiyorum. Bunun e, H P'si ve savunması bizim için yetersiz olduğu için değiştirmek istiyorum. on altı buçuğa e, on bir nokta üçlük bir e, pet derecesi var. Şöyle petimizi koyduk. Efsunları koyduk. Tip beş geldi. yirmi üç, on altı buçuk. Gayet iyi aslında. Satılabilir bir değer. Bizim işimizi görmez belki ama satılabilir. Hayırlı olsun. Güle güle kullanalım inşallah. Dostlar arkadaşımızla görüştük. Bozlak adında bir meleği var burada. yirmi dokuz dokuz, yirmi bire altı. Gayet iyi oranları. iki yüz seksen dokuz won. Artı bir on won daha vereceğiz arkadaşa. Ee, arkadaşımın kalan on wonluk ödemesini de yapayım. Teşekkür ediyorum. Kendisine hayırlı uğurlu olsun iki tarafa da. Dostlarım, yeni aldığımız petin kitaplarını şöyle bir düzenlemek istiyorum. Bunun için Pet Revertus adlı eşyaya ihtiyacımız var. Bu Pet Revertus adlı e, eşyayla istediğimiz skill'i çıkarabiliyoruz. Pet skill'ini istediğimizi çıkarabiliyoruz. elli dokuz E P Nesne Market'te alınabiliyor bu. Hızlıca petimizi yeni haline getirelim.
Sevgili dostlar, Voltis adlı arkadaşımızın Zodiac bıçağını e, artı üç şekile getirip kendisine teslim etmek üzere anlaştık. Hızlıca elementlerimizi atalım. Arkadaşımıza bize güveninden dolayı teşekkür ediyorum. E, element attığımız arkadaşlara buradan çok selam söylüyorum. Oyun içerisinde yazan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepsine selam olsun. E, eşyaları güle güle kullanılsın inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne fark eder? Ağlamak güzeldir diyor bak Sezen. Ağla kalbim belki geçer. Şimdi ağlamak geldiyse içimden, ne fark eder? Ne fark eder? Başlamaz biter en güzel yerinden. Bu kahreder, bu kahreder. Bunun adı kahpe kader. Ne fark eder? Ağlamak güzeldir diyor bak Sezen. Ağla kalbim belki geçer. Paylaşır mıydın tam da şu anda acımı benimle? Hisseder miydin ta en uzaktan tuzumu teninde? Olamadı.
Arkadaşlar artı dokuz bir okyanus ayakkabısı pazarda buldum. Şöyle yüz yirmi won değerinde okyanus ayakkabımız yoktu. Becerili bir ayakkabıya ihtiyaç duyuyorduk. Bu işimizi fazlasıyla görür diye düşünüyorum. yüz yirmi won'dan bunu çekelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Dostlar, bir tane şaman zırhı aldık kendimize. Becerili ve canavarlı. Şöyle hızlıca onu artı basmak artı basmak istiyorum. Artı basma malzemelerimizi toplayalım. Hızlı hızlı basmaya çalışalım. Elimizden geldiğince. Umarım bizi fazla zorlamaz. İstediğim gibi bir zırh pazarda bulamadım. O sebeple böyle bir işe girişiyorum. Zırh hem basmak maliyetli hem de efsununu ayarlamak maliyetli bir iş. Kolay bir iş değil. Hadi bakalım, inşallah kolaylıkla bu işi başarabiliriz. Sevgili dostlarım, videonun buraya kadar gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın gelişimi için, videoların devamı için bize destek olmaya devam edin. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın. Videonun devamı gelecek.